Olarak söylemek lazım. Suriye ve Irak diye bir devlet yoktu. Ne zamana kadar? Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar. İngilizler geldiler, sınırları cetvelle çizdiler ve bu cetvelle öyle bir çizdiler ki Türk'ün, Kürd'ün, Arap'ın birbirine düşürebilecekleri bütün yapıları tabiri caizse istatistiksel olarak, sosyolojik olarak, insan ilişkileri olarak ciddi anlamda çalışarak bunları çiziyorlar. Bu çizgilerin ardından da bizim hayatımız başlıyor. Bunlar derin detaylı konular ama bugün için söylemek gerekirse şunu ifade edeyim kıymetli kardeşlerime. Şimdi Suriye'de yaşanan bir savaş sonrası ciddi manada Türkiye'ye gelmiş olan bir göçmen var. Ümit Özdağ'ın da ifade ettiği rakamlarda da değil bu arada. Yani 13 milyon göçmen falan yok Türkiye'de. Bu tam manasıyla bir manipülasyon tekniği. Böyle daha fazlası daha fazlasını söylemek için. İkinci mesele ise şu. Şimdi herkes vatanına, yurduna geri dönmek ister. Kimse vatanını, yurdunu zevki için, sefası için, keyfi için terk etmez. Yani Suriye'den gelen insanların, fakir fukara diye bahsettiğiniz bu insanların bir kısmı Suriye'de imkanı olan, tarlası olan, hayvanları olan, her türlü ticaretini yapan insanlarken mecburen ülkemize geldiler. Daha doğrusu Osmanlı'nın bakiyesi olan Suriye ve İran geri gidip gidebileceği tek yer zaten burasıydı, bir başka yer değil. Peki şimdi ne yapılmak isteniyor? Şimdi Kuzey Suriye'de biliyorsunuz seçim öncesinden başlayan ve seçimlerin sonucuna göre Kuzey Suriye'de kurulmak istenen bir devlet var. Bu devletin temel mekanizması ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Biden kanadı tarafından ifade etmek gerekirse bir PKK, PYD, YPG gibi terör örgütlerinin tepesinde durduğu bir yapı istiyorlar. Bu yapıyı kurguladıktan sonra da Türkiye'nin ciddi anlamda zorlayacak, ciddi anlamda sıkıntıya sürükleyecek serüvenleri geliştirmek istiyorlar. Şimdi burada Ümit Özdağ ise ilginç bir şekilde hükümet de her zaman biliyorsunuz Kuzey Suriye bölgesinde yoğun bir inşaat çalışması var. Ve insanların tekrar kendi ülkelerine rahatça yaşayabilecekleri bir ortamda gitmesini Türkiye arzuluyor ve bunu çalışıyor. Neden? Çünkü bu bölgeye giden, geriye dönecek olan Suriyeli vatandaşlar, insanlar gittikleri zaman Türkiye ile olan muhabbet ve bağları kopmadan gelecek 50 yıl, 40 yıl, 30 yıl içerisinde bölgede meydana gelebilecek yeni bir devlet oluşumunda bu insanların Türkiye karşıtı değil, Türkiye'nin onlara verdiği destek ve yardımlar sonucunda Türkiye tarafında yer almasının projeksiyonuyla uğraşıyor Türkiye ve bu zor olan biçim. Peki Ümit Özdağ niye özellikle sürülmeli, zorla gönderilmeli ifadesinin altını çiziyor anlamını anlamak isterseniz şunu ifade etmem lazım.
Bana kızacak olanlar da vardır elbette ama biraz geniş çerçeveden bakarsanız Güneydoğu Anadolu'da da 1970 ila 80'li yıllar arasında Türkiye Cumhuriyeti devlet düşmanlığı, Türklerin düşmanlığı, Türklerin Kürtleri sömürdüğüne dair inanç biçiminin Maoist anlayışta PKK'lılar tarafından sokak sokak, şehir şehir, köy köy anlatılırken ne yazık ki Türkiye Devleti de o tarihlerde bu meselenin sosyolojik kırılımının sonucunun ne olacağını hesap edemezken Amerika Birleşik Devletleri bölgede PKK oluşumunu Türkiye karşıtlığı üzerine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin birlik ve bütünlüğünün parçalanması üzerine kurgulamıştı. Aslında Amerika aynı filmi şimdi Kuzey Suriye'de çevirmek istiyor. Çünkü PKK'nın yurt içinde ciddi manada beli kırılmış durumda ve Kuzey Irak bölgesinde de belli sıkıntıları var. Dolayısıyla Kuzey Suriye onlar için çok rahat yaşayacaklarına inandıkları bir bölge. Türkiye ise şunu diyor devlet olarak. Biz bölgeyi ihya edelim. İnsanlar rahatça geri dönsünler ve geri döndüklerinde PKK, PYD, YPG gibi terör örgütlerinin eline bakmadan kendi kazançları ve ticaretleriyle kendi devletlerinin bütünlüğü altında yaşasınlar. Peki Ümit Özdağ'ın dediği zorlama ne demek? Şu demek: bölgeye giden insanlar, yani geri giden göçmen Türklerden nefret etsin. Türklere laf etsin. Hatta öyle bir noktaya gelsin ki sanki bir tehcir uygulanıyormuş gibi de dünyada ses getirsin. Şimdi Ümit Özdağcılar, Sinan Oğanlar, bunlar geçmiş yapılarında ne yazık ki Türkiye'nin bütünlük sosyolojisini görmekten çok Türkiye'nin sadece Türklerden oluştuğuna dair ırk olarak söylüyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin bu bayrak altında yaşamaktan duyduğu gururu hiçbirimiz ifade edemeyiz. Bunu o manada söylemiyorum. Şu manada söylüyorum. Kürtleri hakir görme anlayışının bir versiyonu bu zatlarda var. Ve bu insanlar bize bir düşman meydana getirmek istiyorlar. Dolayısıyla bu düşman penceresinin oluşması ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti istemiyor. Çünkü düşman demek o düşmanın düşmanı benim dostumdur anlayışıyla Güneydoğu'da yaşadığımız problemin daha da rahatçasının Kuzey Suriye'de yaşanması anlamına gelir. Çünkü Millet İttifakı'nın da PKK ile yapmış olduğu sözleşme, anlaşma, görüşme, birbirleriyle olan mütabakatları gereğince zaten Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olması durumunda zaten bu bölgeye hiç operasyon yapamayacak. Yani bu bölgede PKK-PYD oluşumları meydana geldiğinde sesini çıkaramayacak, drone uçuramayacak, SİHA'larla İHA'larla operasyona gidemeyecek. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen 4000 tır olarak resmi bilinen rakam 4000 tır bu arada. Bu 4000 tır silah kurulması planlanan PKK tabanlı bir devletin silahlı kuvvetini oluşturacak. Peki burada sosyolojik olarak bu insanlara ne lazım? Türkiye düşmanı bir yapı lazım. Kuzey Suriye'de ise Türkiye Cumhuriyeti'nin gerek aşiretlerle gerek bu bölge halkıyla ciddi anlamda kurduğu sosyal ilişkiler sebebiyle şu anda böyle bir şey söz konusu değil ve bu insanlar bize minnettar iken burada bu yapılar oldukça ki son 2 yılda 1 milyona yakın insan geriye döndü. Yapım ve inşaat çalışmaları devam ediyor ve dönmeye de devam ediyorlar. Dolayısıyla burada konulan konjektür ciddi anlamda Türkiye'yi sıkıntıya sokmak üzerine ve tabiri caizse PKK'ya yeni bir saha açmak üzerine. Dolayısıyla Millet İttifakı şayet Cumhurbaşkanlığını aldığı gün, ki bugün Ümit Özdağ konusunda bile henüz anlaşamadılar masada, öyle de bir durum söz konusu. Bu tarz konular gündeme geldiğinde masanın dağılacağı şimdiden kesin. Masayı dağıtalım, toplayalım, hadi kardeşler bir araya gelelim derken de Kuzey Suriye'de bir anda PKK'nın çatı kuruluşunun meydana geldiği bir yapı oluşur. Bu oluştuğunda Türkiye bunu kabul etmez. Savaşmak ister devlet tarafı, buna operasyon çekmek ister. Operasyon yapmak istediğinizde Cumhurbaşkanı bu ülkede başkomutan gerçeği ortadayken büyük bir kriz doğar. Ve Türkiye Cumhuriyeti bu krizi ne ekonomide ne sosyolojide ne de bir başka yerde atlatamaz. Atlatamayınca da bu tabiri caizse içeride büyük bir karışıklığa vesile olur. Çünkü önümüzdeki günlerde de bir belediye seçimleri geliyor ki onun da arkasından gelecek olan süreç ciddi anlamda sıkıntılı olur. Bu noktada insanların bir şeyi seçerken refleks göstererek değil, gerçekleri anlama gayretiyle hareket etmesi birinci manayı taşıyor. Evet, bizler her birimiz bir şeyden rahatsız olabiliriz ama rahatsız olmadığımız temel konumuz nedir? Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her bir vatandaşın birlik, bütünlük, kardeşlik çatısı altında buluşmasıdır. Peki bu çatıyı bölmek isteyenlerin temel istedikleri nedir? Bu ülkede bir, Türklerle Kürtler arasında bir çatışma. İki, Sünnilerle Aleviler arasında bir çatışma. Her ikisi zaman zaman kaşınan bir yara iken tabiri caizse bu yarayı anlamak ve çözmenin ötesine geçip bugün o yarayı kanatmak üzerine bir hazırlık var. Bu hazırlığı görmek ve anlamak bence zaten birinci turda insanların çok iyi anladığını görüyoruz biz orada. Yani bugün deprem bölgesindeki insanlara yardım yaptığı için yardımlarını kesen pek çok Millet İttifakı'na üye belediyeler varken önümüzde milletin orada gösterdiği dirayet hakikaten altı çizilesi bir dirayettir. Yani milletimiz orada şunu söylemiştir. Evet kardeşim, ekonomi sıkıntıları var. Evet kardeşim, mülteci konusunda kimi zaman kimi yerlerde bölgesel yaşadığımız problemler var ama bizler her şey bittiğinde, akşam olduğunda evimizde huzurla yatıp uyuyabilen, malını mülkünü koruyan bir devletin altındayız. Bir Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altındayız. Dolayısıyla bu bayrağın meydana getirdiği birlik ve bütünlüğü böleceğini anladığımız şeyin karşısındayız. Yani cahil diye adlandırdıkları bir kitle var. İlginç bir şekilde. Yani düşünsenize, Cumhur İttifakı'na oy vermiş insanlar şu anda %49,5 ve Türkiye'de önemli diye addedilen ana haber spikerleri Fatih Portakal gibi bir adam çıkıp da ya siz cahilsiniz diyebiliyor. Ya ülkenin yarısı cahil bunlara göre. Neden cahil bu insanlar?
Çünkü kendisi
Birlik ve bütünlük dedikleri için.
yani artık diyecek bir şey bulamadığım için o konuda Fatih Portakal'ın aşırı kibirli, saçma sapan sözlerine neyse cevap vermeye bile gerek yok bence hocam. Hocam
Yani şunu söylemekte fayda var. Şu anda oy veren kimseye cahil denemez.
değil. Heh.
Herkes bir şekilde kendisini düşünerek, evlatlarını düşünerek oy veriyor. İki taraf var. Taraf bir, biraz daha geniş perspektiften bakıyor. Bu bir tercih. Taraf iki, kardeşim 20 bilmem kaç yıl oldu, değişsin artık diyen önemli bir kitle var. İki, özgürlüklerden bahseden bir kitle var. Bu biraz daha farklı bir perspektif. Bakın biz bunu perspektif olarak adlandırıyoruz.
Kesinlikle.
Bu bir cehalet değil, bu bir tercih meselesi. Biz de diyoruz ki bizim tarafımız politik bir taraf değil. Türkiye'nin geleceğini düşündüğünüzde, yani biz Türkiye'nin perspektif itibariyle önümüzdeki 30 yılına bakarız. İnsanlar derler ki ben önümdeki 2 yıla bakıyorum. Ki benim için şöyle bir ifade söyleyebilirim. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde Kemal Bey Cumhurbaşkanı olup da Selahattin Demirtaş'ı, Osman Kavala'yı, FETÖ'cüleri, PKK'lıların bir kısmını hapishaneden çıkarmadığında zaten bu ülkede iç karışıklık çıkacak. Başka bir çaresi yok. Çünkü herkes HDP tabanına, Güneydoğu'da bunlar çok fazla videoları yansımadı, yansıtılamadı. Hani hep söylüyorlar ya, bütün medya efendim hükümetin elinde. Halbuki Diyarbakır'da HDP'lilerin yaptığı toplantılar daha fazla gündeme gelse, HDP'liler nasıl hapishaneden çıkacaklarını, kayyumlardan nasıl kurtulacaklarını, yani sadece bir saat önce Tekirdağ'da gerçekleştirilen bir operasyonda PKK'da PKK grubunda güvenlik görevlisi olarak, sözde güvenlik görevlisi olarak görev yapan şahıs seçimde müşahit olarak çalıştığı tespit edildi ve yakalandı. Ya bunlar ilginç şeyler.
Evet, gördüm.
Müşahit olarak PKK'lıların yer aldığı bir seçime giriyoruz Ve diyoruz ki kardeşim bu birlik ve bütünlüğümüzü bozan bir unsur. Kurtulun bunlardan. Gerçekten demokrasi, ekonomi, gelecek, bununla ilgili meseleleri konuşalım. Yani bugün bize PKK'yı, bugün bize Kuzey Suriye'yi, bugün bize SİHA ve İHA'ları, bugün bize Akdeniz'deki petrol çalışmaları ve Yunanistan'la girişeceğimiz, karşı karşıya kafa geleceğimiz noktaları konuşturan kişi Millet İttifakı, biz değiliz. Yani bunu gündeme getiren onlar. Ne yazık ki seçim hattı boyunca da <coughs> ekonomi odaklı bir seçim dinlemedik biz Millet İttifakı'ndan. Sürekli olarak özgürlük, özgürlük, özgürlük. Soru şuydu. Nerede sıkıştınız da özgürlük? Hangi alanda televizyonlara çıkıyorsunuz? Her istediğinizi söylüyorsunuz. Her biçimde söylüyorsunuz. Hatta tutuklu 50 küsur insanın ölümünden sorumlu olan Selahattin Demirtaş'ı bile hapishaneden çıkaracağınızı söylüyorsunuz. Ertesi gün seçimde değişik bir sonuç alıyorsunuz. Canan Kaftancıoğlu'yla Milliyetçi Hareket Partisi'nin değil işte yeni ülkücülerden bir grupla efendim kurt işaretleri yaparak yürüyüşe çıkıyorsunuz. Ya bunlar insanların, cahil dedikleri insanlar hayat görmüş insanlar ve hayatı tecrübeyle olumlamış insanlar. Bu noktadan baktığınız zaman da adam da diyor ki kardeşim ekonomik olarak bir sıkıntı var. Ben zaten bunu seçimde ifade ettim. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'na gerek milletvekilliğinde gerek başka biçimlerde şehirlerde bir cevap verdim. Dolayısıyla ama bundan sonraki ikinci aşamaya geldiğim zaman benim için daha kıymetli olan şeyin bu ülkenin varlık, birlik ve bütünlüğü olduğunu ifade ettim. Ya öyle bir noktaya getirdiler ki gazeteci, konuşmacı, yazar bir şekilde bunları ifade ettiği andan itibaren cahil, gerici, aktrol bu tarz yaftalamalara tabi tutuluyor. Halbuki ne yazık ki geçmişte Bülent Ecevit, hatta Erdal İnönü, hatta kimi diyorsanız deyin, bu insanlara karşı bunlar söylendiği zaman bu insanlar karşıt görüşlerini beyan ederlerdi. Size hakaret etmezlerdi. Hakareti siyasetin dilinin içine koymak, sonra da dönüp bizi kutuplaştırıyor demek ilginç bir ironidir. Yani hem başlatan olup hem de arkasından karşınızdaki insanları tahkir etmeye yönelik söylemler gelişmeniz ciddi anlamda gariptir.
Evet.
Hele ki